Dün ben gördüm. Bir tane adam şeyden kick yedi. E, saati olmadığı halde manga açmaya çalışmaktan kick yedi. üç dört kişi.
O nasıl oluyor?
Öyle eğer çok fazla sürekli açıyor, saati yetmediği için kapanıyor ya. Sürekli aynısını tekrarlayınca kickliyorlar.
He, spam yapıyor.
Aynen.
O zaman var koruma. Ama bilmiyorum.
Oğlum bizim adam karşıya geçmiş ya.
Bayram
Kim o abi? Hangi hain?
T M D'den whitelist mi alacaksın sen? He. O ne kadar o?
Mantıklı aslında.
iki yüz on lira alınabilir.
Olmadı. Onunla alakalı bir dikkat açalım ya. Bizim klan için bir indirim yapsınlar. Allah bilen bizden herkes alsın.
Bu güncelleme ne zaman gelecek diyorlar. Unreal Engine beş midir nedir?
Beyler bir kişi çıkarmam gerekiyor. Ee, arkadaş gelecek.
Abi büyük ihtimalle Haziran sonu gibi gelir.
Şimdiden söyleyeyim.
O güncelleme aksar ya. Hemen getirmezler onu.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin. Oğlum adam dışarıda kaldı lan.
Ben niye doğdum ya?
Neyse.
Furkan akşam geleceğim dedi galiba değil mi? dokuz, sekiz, on.
Gelmedi Furkan.
Galiba.
İkinci kep. Furkan'ın babası kanser. Ondan büyük ihtimalle sıkıntılar var biraz.
Ya, geçmiş olsun da ne kanseri?
Efendim?
Ne kanseri?
Ben bilmiyorum.
Ee, lösemi dedi, kan kanseri dedi.
Hmm.
Aynen. Bir de o askere gidecek zaten. Aynen. Ömer var. Ondan sonra Maron var. O Sas'tan. Furkan var. Bir de sen varsın.
Ben?
بينا حياة، طول ما بينا حياة، قلبي رافض يسمعك، قلبي رافض يسمعك، قلبي رافض.
Ha bir de aynen aynen.
Sen ortaya karışık.
Sen sen zaten ben abi anlamadım. Hep bir beni unutmacalar sen. Ne oluyor anlamadım. Tam kötü araba kullanıyor olabilirim ama sadece oyun için geçerli bu.
<laughs> Yok be kardeşim ya.
<laughs>
Abi yayan yürüyorum amına koyayım.
Bekleyeceğim arabada. İnmiyorum, ben driverlık yapacağım.
Sen erkeksin. Değilim. Nesin?
Ben travestiyim.
Nesin? O ne biçim bir şeydir?
<laughs>
<laughs>
Gençler geçmiş olsun, mayına basıyoruz.
İşte bak. Beko'yla biz girdik
Aga ben ne alaka ya?
Dubai çikolatası yemek istiyorum.
O sırada Dubai çikolatası. Aga ben ne alaka ya?
zaten bir kere Beko'yla şey yaptık. Mayına bastık bir kere. Bana dedi kanka sen az buçuk helikopter kullanıyorsun dedi. Helikopteri al dedi. Orada da helikopteri çaktım yere. Sonra dedi kanka dedi bir daha şansın dene dedi. Bir helikopter daha dedi çıkıyor. Onu da aldım, onu indirdim ama.
Allah'ın cünübü.
Onu indirdim ama onu da kuyruğunu vurdum.
Bu iki cenabeti iki cenabeti almasaydık araba.
<laughs>
Daha iyiydi.
Lan Vettel madem arabadasın gel de geriden beni al da öyle gidek ya.
Geleceğim.
Oğlum şunlar niye arabadan inmedi ya? Eto, Sebastian.
Bekleyin abi.
Oğlum şu adamlar indirsene. Dur dur dur.
Çekilin abi. Arabadan inin beyler.
İnin gençler arabadan. Eto.
Arabadan inin. Piyade toplayacağım.
Ömer abi YouTube kanalı açayım mı? Sa- Editleri atarız.
Aç olur.
Tamam.
Aç aç.
Akşam bir işten sonra ayar çekek onu.
Ya zaten bizim normalde sayfanın vardı da YouTube kanalı ama hep siyasi içerik olduğu için.
Siz biraz takılın defansta, ben geliyorum hemen.
Yok abi bunu squad adı başlığında aç.
Tamam.
Anlamadım. Kilometre mi?
Siz biraz bekleyin abi ya da koşun.
Şimdi sen gittin biz mı gideceğiz oraya?
Yok yok ben hemen geliyorum
Ne abi?
La burada.
hemen.
Beni alıp geleceğiz abi.
Ortaya diyor.
Beni alıp gelecek.
Koşun komutan. Ortaya gidin diyor comment.
Yayan daha hızlı gideriz.
Geliyorum geliyorum. on saniyeye oradayım.
Abi gelişe bak. Bu, bu beni ezecek ya.
Sen gelene kadar biz gideriz.
<laughs>
Lan arabanın üstüne niye atladın?
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
İşte.
Bug'a girdim ya.
Ölmüş olamazsın lan, kalk.
Kanka baktayım baktayım. Yerin altındayım. Çeksene bir.
Zırhlı var. Zırhlı var. Görüntü vermeyin zırhlıya.
Diye. Hadi öyle.
Aç kanka açana kadar parçaladı amına koyayım.
Kepteyim. Kepteyim.
Düzelttim.
Ya oğlum sen bir sus ya. Abi geldi beni ezdi bu ya.
Ya o. O. Kepe gelin beyler. Kepe gelin. Kepe gelin.
Geliyoruz abi.
Medik nerede bizim?
Arkadayım abi, yetişiyorum.
Aha.
Beni bir çekebilecek yok mu ya köşedeyim.
Yok anlaşmalı yazdım.
Anlaşmalı T K ne Allah rızası için.
Tabii oğlum bug'a girdin,
Ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla.
anlaştık, ben de seni vurdum. Ondan sonra kaldırdım. Anlaştık yani.
Araç geziyor ortada.
Nerede araç? Zırhlı araç gördünüz mü?
Şu tarafa doğru gitti.
Kaçır, F bire geç kaçır.
Öldüm amına.
Nasıl öldün oğlum?
Ömer
Hüseyin, Hüseyin.
Hangi Hüseyin abi?
Ya Ateş'in yeğeni Hüseyin.
Ya gelirse gelsin, ne yapayım abi? Biz ekmeğimizi yiyiz yani.
abi rally atsana.
Ya?
Araç geldi abi.
Oh. Neredesiniz? Rally, rally atalım hemen. Attım rally, rally aktif beyler. Hemen give up verin gelin.
Hub da var yukarıda.
Görüntü vermeyin de şu zırhlıya.
Allah rızası için abi. Ben bu Cünüb'ün sürdüğü arabayı binmem ya.
Ya, ya oğlum bak.
Benim üstümden geçtin.
Benlik ne var?
Alo. Hadi ha ha sonunda.
Komet de patladı. Adam hazırlığı var diyorum komente dinlemiyor ki.
Anti tankı çekene kadar amına koyayım patlattı beni ya.
Ahraz.
Bunlar kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Sorusu olan var mı?
Kapıyı kapatabilir miyiz? Kapıyı kapatabilir miyiz?
Ahraz. <laughs>
Abi <laughs> bir de ağlıyor en sonunda diyor.
Beyler hücum.
Sözümü dinlemiyorsunuz siz. Küstüm. Karı tribi atıyorum bunu.
Hadi give up. Şey kaç saniye? Rally, rally kaç saniye? Rally kaldıracağım hadi.
O yirmi, on beş saniye.
Araç.
Hub'dan geliyorum ben, hub'dan.
Abi.
Hub'dan geliyorum beş saniye.
Oğlum rally kalkmış, piyade var burada.
Doğdum ben de aptalım, geliyorum ben. Var.
Ben rally attım buraya, piyade var.
Koydum bir tane.
Neyse abim sağ olasın.
Kaldırın beyler kepe.
Çok az canı var. Çok az canı var.
Ölenler haptan olsun, kepe gelsin direkt ben.
Öldü lan.
Arkamdaki.
Önümüz piyade bu arada. Kepin içi felaket piyade.
Neresi piyade?
Ömer abi bekle, beraber çıkalım. Kebin içine alır.
Abi her yer.
Tamam.
O hangarın oralar falan dolu. O şey önümdeki bina falan dolu.
Geliyor uçuyor zaten.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin.
Tamamdır. Şu an çekiyorlar burayı.
Alırız alır.
Yine çekiyorlar.
Bravo Maraş, bravo Maraş arkanızdan geliyor.
Ankara'dan ferman geldikten sonra İstanbul'da padişah olsan kellen gider.
Araç geldi abi ya.
Bravo da.
Bak Fatih sen yine ölürsen vallahi söverim bu sefer.
Şu an biz kepi çekiyoruz değil mi?
Ananı sikeyim, sniper var. Ömer abi alabiliyorsa alsana.
Abi mark alabilir miyim? Charlie markı lazım.
Ömer abi dibindeyim. Benim ben ben.
A acil Charlie markı. Lütfen.
Fatih sen Allah'tan ölme dedim amına koyayım.
Şu an yok, şu an yok.
Görmedim ki.
Çıkın abi şuradan.
Charlie markımdaki piyadeler oradan akış var. O marklarım akış.
Gel içeri gel, içeri gel, içeri gel.
Beyler sisleyin ortayı. Ortayı sisleyin beyler.
Gör beni.
İçeri git.
Buradayım. Tamam.
Neyse bekle, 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 bekle.
Sisleyin ortayı kepi haydi.
Şu Bravo tarafına dikkat edin.
Ya geçme buralarda durmadan kafayı sıyıracağım ya. Bize ne bize.
Tamam.
Ananı sikeyim, biri uçuyor.
Yatın beyler, görüntü vermeyin, yatın.
Ammo bag var mı beyler? Ammo bag.
Cerka'yı dedim ki Eli'yi vursana beş yüz lira dedim. Adam direkt geçtiğinde vuracak şimdi, bak iyi izle. Ömer abi geçecek karşıya bekliyoruz.
Bekleyelim, kepi çekelim ondan sonra. Zırhlı araç geldi önümüzde amına koyayım.
Dibimizde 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 dibimizde.
Dibim. Olaya bak.
Arka vur.
Dibimizde, şunu vurun. Gel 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 gel. Hareket etme. Oğlum gel gel gel. Abi heyecan yapma.
Bana hayatımı verdin. Ben de sana kızımı verdim gitti. Benim oğlum sakattı.
O bizi vuramaz.
Gitti pezevenk.
O bizi vuramaz. Sabit sabit dur. Ha, öldü öldü. Lan oğlum lan sabit dursana.
Abi buradayım, rahat ol.
Tamam.
Şu elemanı alayım, geliyor.
Kaçıyor.
Sen kimsin?
Kaçtı.
Bomba attım ya tanka.
Beyler ata. Yürüyün beyler ata.
Oğlum neredesin?
Herkes hata.
Doktoru çağırın. Vuruldum.
Ömer hocam benim acil çıkmam lazım.
Cerko götünü sikim ya.
Kusura bakma olur mu?
Öyle öyle ben ya.
Estağfurullah ya, ne kusur. Dikkat et kendine.
Ya babam arada bir sıkıntı çıkmış galiba, oraya gitmem lazım.
Tamam tamam, hiç sorun yok. Dikkat et kendine. Allah'a emanet.
Eyvallah hocam, size iyi oyunlar. Eyvallah.
Ya ne zor ya.
Eyvallah, görüşürüz.
Götüne kurban ya dur. Ömer abi geliyor. Geliyorum abi.
Gelin beyler, gelin beyler. Bak gelmiyorsunuz.
Ben sikim sniper. Adam var abi. Adam var.
Gelemiyor ki sniper'dan. Medik beni alır mısın ya? İki kişi arkada kaldı.
Neredesin sen? Hay babayın.
Smoke varsa smoke at da.
Alacağım abi alacağım. Cerko nerede bunlar? Kaldırdım sen misin? Götünü sikim ben ya. Yarram bir ayaklanamadın amına koyayım. Gelişe bakın sürüne sürüne gidiyorsun. Bunlar bizden değil mi? Ananı sikim ne yapıyor lan? Abi Tori'ye bak.
Hadi be.
Çek Tori.
Tori ne yaptı?
Eli mangası açmış.
Ha, onu gördüm.
Abi ne yapacağız şimdi? Hap da yok.
Vallahi bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Bizim hub'ın oradalar ya.
Comment açıyor şimdi.
İstiyorsan açıyor mu?
Ha, comment açıyor, onu bekliyoruz. Ya ya bana aracı ver, ben atayım hub'ı. Ya da yani e, kendin at hub.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Allah rızası için adam diyor ki Türkiye sıkmam diyor ya. Oyun lan oyun.
Hadi comment.
Hı hı, bekliyorum.
Helal sana.
Olur.
Piyade kalmadı ki. Adam diyor piyadeni yolla diyor.
Ben son üç dört gündür yoktayım. Bugün poğaça alamadım, ekmek aldım. Bilgin olsun bak. Poğaça alamadım, ekmek aldım. Bunu bil. Bunu gönderen arkadaş bunu bilsin. Ee, annene babana saygılar. Seni yanlış ettirmişler. Kusura bakma. Bunu
Alayımızı siktiler.
Beyler Doğum araçla gideceğiz.
Hangi piyade
Yapacak bir şey yok. Araç falan alamayacağız.
Eleman önüne geleni bırakıyor ya. Ananı sikeyim.
Yalnız bizim zırhlar oynuyor ha.
Yaşayan var mı? Yok.